Şimdi Trabzon halkı Sayın Hocama sahip çıkarsam, Sayın Hocam da Trabzonspor'u adam gibi yönetirsem, takım hazırlarsam niye başarılı olmasın ki? Zaten altyapı şampiyon yapan bir hocamız, Trabzon'un öz ve öz çocuğu. Özkan Sümerler'den işte diğer hocalardan falan işte bir takım Faruk Özak'tan falan kurtarmış, baskı altında olmayan akıllı bir hocam. Artı yönetimde tam onu yetiren Ünal Karaman Hoca da yan tarafında zaten. Altyapıda da devamlı fidelikte fidan yetişiyor. Yani Trabzonspor'u bana göre Reşit Hocam'ın göreve getirilmesi en akılcı bir işidir. Başarılı olacağına inanıyorum.
İnanıyorum çünkü Trabzonspor Trabzonlu bir hocaya kavuşmuştur. Altyapıyı biliyor ve Mustafa Akçay'ı geçen seneki başarısı ortada. Bence şans verilmesi gereken hocalardan bir tanesi. Bu şansı iyi değerlendirirse başarılı olur diye düşünüyorum. Tabii yönetimin arkasında durması lazım. Kısa vadeli olmaması lazım. Bu tür istikrar programları kısa vadeli olunca bir sonuca ulaşmıyor. Yani sabredilirse taraftar ve kulüp, yönetim başarılı olacağına ben inanıyorum.
%55 inanırım. Ama tabii fazlasını inanamıyorum. İleride görebileceğiz ancak. Şu andaki kanaatim bu.
Güveniyoruz. Trabzonlu olduğu için güveniyoruz.
Mustafa Hoca'nın başarılı olacağına inanıyor musunuz, güveniyor musunuz?
Mustafa Hoca'nın başarılı olabileceğine inanıyorum. Zaten Trabzonspor'un kaliteli bir takımı var. Mustafa Hoca da geçmişte alt takımlarda gayet başarılı bir hocaydı. Başarılı olabilir. Bence yapar yani Mustafa Hoca.
Bence başarılı olur çünkü Mustafa Hoca'yı bir iki şeyde de çalıştırdığı takımlar da bugüne kadar hep başarılı olmuş. Kaliteli bir kadroları var. Sadece sistemlerinde biraz yanlışlık vardı. Onlar da düzelttiler herhalde. Herhalde şampiyonluğa oynarlar. Öyle geliyor sene. Bakalım.
Tabii her şeyden önce güvenmek zorundayız. Yani şimdiye kadar dışarıdan gelen hocalardan çok bir verim aldığımız söylenemez. Ne varsa yine yerlerde var. Yani Trabzonspor bugüne kadar yapmış olduğu başarıları, dereceleri kendi yerli hocaları yapmıştır. Bunun en güzel örneği önümüzde yani duruyor. Bu Şenol Güneş örneği var. Ben Mustafa Reşit Akçay'ın hocanın bu işin altından kalkabileceğini düşünüyorum. İnşallah iyi olur. Bekleyip göreceğiz ama destek olmakta fayda var. Destek olmalıyız. Yani öyle hemen silip bir kenara atmak veya oyuncuları veya hocayı panik haline sürüklemek bize sonuç vermez. Onun için her şeyden önce destek olmakta fayda var diye düşünüyorum.